Şunların goldu lazım bana. Allah düştü, yok.
İçindekiler işinizi görmez mi?
Bunlar mı? Bunlar nasıl? Bir bakabilir miyim?
Bak normalde açılmıyor ama tabii ki bakabilirsiniz.
Tamam, bir açabilir misiniz?
Tamam.
Bunları mı alıyorsun?
Yani bir açsın bakalım, 20 lira. Normalde bana daha büyük büyük lazım ama bulamazsam durumu kurtarmak için bununla yapacağım. Kot bir kumaşınız var mı? Hah, var yani, tamam. O zaman geriye sadece peruğum kalıyor. Yani yapacak bir şey yok. Birebir aynısını bulamam tabii ki.
Acele et Rabia.
Hemen hallediyorum. Her birinden birer tane mi çıkıyor?
Tabii ki bunlar takım.
Ama 20 lira. Yukarıdaki daha mı ucuzdu acaba? Tamam, 1, 2. Ben yanıma alayım bir.
Tamam.
Yukarıdan bir kumaşımı bulayım. Yukarıdaki zincire de bakacağım. Şu andaki en büyük telaşım ne biliyor musun? Şunları bitirip makarna yiyebilmek. Pardon, şunun benzeri bir şey vardı orada. Ona bir bakabilir miyim? Boyutları aynı mı? Bakayım. Bu ne kadar?
6 lira metresi.
Ben bundan 5 metre alayım.
Aşağıdan seçtiklerini bırakıyor musun?
Şunun bir tanesini alacağım. En azından kemer için bir tık kalını olsun. Yani sonuçta Gülşah Hanım'ın bulduğu zinciri ben bulamam şu anda. Hani benzerini yapmaya çalışıyorum. Umarım anlayışla kabul eder.
Sen seçimini yap. Biz seni kasada bekliyoruz.
Hoş buldum. Bu 12,5 lira ediyor.
Eksik parçan kaldı mı?
Bir tek peruğum kaldı. Bunu ödeyeceğim. Peruğu da alacağım. Ondan sonra makarnamı yiyeceğim.
10 dakika süren kaldı.
Hayır hayır, makarna yiyeceğim. Bu kadar. İndirim yapar mısın? Şöyle vereyim. Tamam. Teşekkür ederim.
Kimse yok. Farkında mısın Rabia?
<laughs> Merhaba. Merhaba. Kimse beni karşılamadı. Ben böyle platin sarı bir peruk arıyorum. Şunlara bakabilir miyim rica etsem? Hemen. Deneyebilir miyim?
Denemeden almasan iyi olur.
Harun Bey, bana böyle bir peruk lazım.
Sentetik olarak yok ama efendim.
Sarı yok mu sentetik?
Şu an kalmadı.
Şaka.
Kalmadı.
Bu ne kadar?
Bunlar 5000 TL'den başlıyor.
Sarının herhangi bir tonu. Sarımtırak.
Bir haftaya gelecek.
Ne yapacağım ben şimdi?
Sprey boyayla nasıl olur sence?
Sprey boyayla kurtarır mısın? Kendi saçımı kurtarırım. Ne yapacağım?
Onlar imkansız efendim. Onlar tül olduğu için.
Ne oldu, bulamadın mı?
Yani bir şekilde halletmeye çalışacağım. Bilmiyorum ne yapacağım. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Kolay gelsin.
Sonucunu podyumda görelim o halde.
Pardon, geleyim, çıkayım.
Kim geliyor başka? Umut yerine de Umut geliyor.
Alacağım.
Başka gelmek ister misin Ferda?
Geleyim mi? Ben mecbur
Ben de geleyim hocam.
Biz oturalım bari şöyle.
Gelin değerli jürim.
Yok, ben podyumdayım, ben podyumdayım.
Ha?
O da podyum. Gel sen.
Ben oturayım ya. Şöyle.
Ben mi podyumdayım?
Yani bir sorgulama istersen, jüri var karşında.
Pardon.
Ya haddinizi aşmayın.
Özür dilerim Gülşah.
Evet. Bir saniye.
Gülşah sen her an ne güzelsin. Gerek yok böyle şeylere. Baksana ya şuna, nereden geldin kızım sen ya?
Biz de işte Uğurkan'la böyle.
Seval sen de her şeye alınıyorsun yani.
Doğal Başlıyorum.
Sen de çok güzelsin.
Sen de podyumlardan gelmiştin, bilirsin bunları.
Başlıyorum. <laughs> Başlıyorum.
Hello! TV8 ekranlarına Doya Doya Moda'ya hoş geldiniz. Umut.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim.
Ya bu ne ya böyle?
Ben delireceğim gerçekten, çok iyi.
Ya bu güzellik şey olamaz yani.
Doğuştan hayatım, doğuştan.
Doğuştan da Gülşah bunu nasıl yapıyorsun yani? Baksana anlatamam yani.
Biz burada bir program çekebilir miyiz artık? Gülşah'cığım yerine oturursan.
Yani.
Hani program çekmeye
Akşama da yemeği
Ay Seray'a bak, tam dayaklık.
geldik ya buraya. Program çekmeye geldik ya buraya. Bak akşam birazdan çıkıyorum ben, çıkıyorum ben diyeceksin.
Ay Seray, her şeye burnunu sokuyorsun ya.
Severim.
Sus.
Evet efendim, bugün konseptimiz neydi? Jüri oluyoruz. Kadıköy'deydik.
Kadıköy en sevdiğim.
Yok yok yok, Pendik'te.
Selam.
Bir dakika, Pendik.
En sevdiğim yer Kadıköy.
Pendik'teymişiz, bir saniye.
Orada büyüdüm.
Evet efendim, bugün Pendik'teydik. Bakalım kızlarımız neler yapmış, hemen izleyip geliyoruz. Jüri olmuyorlar mıydı?
Rabia hariç hepsi dökülüyor ama olsun.
Yok.
Ağzına flaster yapıştıracağım. İlk günden hemen belli etme rengini.
Spoiler verdim biraz ama Rabia hariç hepsi dökülüyor.
Evet, podyuma rica etsem bir Özde'yi alabilir, yerine otur.
Peki. Nasıl derseniz. Allah'ım ben bütün vizyonsuzluğumla şöyle oturayım.
Evet.
Kalkınca bayağı bir değişti bu.
Burası da maşallah yani.
Otururken güzel değildi. Otururken daha şeydi bu. Kalkınca Gülşah. Değil mi? Kalkınca bir şey oldu.
O çok vizyonu ve gustosu olan bir kız bir kere. Yani ben ilk geldiği günden beri diyorum zaten Özde'ye her zaman belli. Ben şöyle bir şunu şuraya koyayım.
Ben Rabia'yı tek geçerim.
Yok, hepsi benim çocuklarım maşallah.
Sen tamam mı? Buradaki herkese her podyuma çıktığında tokat atıyorsun. Gerçekten çok başarılı. Alkışlayın. Alkışlayın.
Ben otur.
Kıskanmayın, alkışlayın.
Gülşah, Gülşah. Bir saniye, ben ayakta alkışlıyorum.
Yani ayakta alkışlanacak kız tabii. Şuradaki bağcıklarını sevmedim. Onu Rabia yapsa anlarım ama senin gibi başarılı bir yarışmacının ben bu bağcıklarla bu podyuma gelmesini asla kabul etmiyorum.
Yani ben Rabia'nın yapmasını da anlayamam Gülşah'cığım, kusura bakma ama.
Yani hayatım hani Özde buranın en başarılı ve gustosu ve vizyonu olan
Yok Seval.
Rabia'ya laf yok.
Yok.
yarışmacısı olduğu için hani diğerleri yani çok beğenmiyorum.
Sevalcığım ama ben bu podyumda bu kadar güzel bir şey daha görmedim. Bayağı iyi.
Aa, bir tek ben mi görüyorum Allah aşkına? Şunu görmüyor musunuz? Bunun boyu olmuş mu? Yok, ben mi görmüyorum?
Abicim o...
Olmamış.
Hayır.
Ben de Uğurkan'la aynı fikirdeyim.
Tut şurada bakayım, ben de oradan bir daha bakayım. Allah Allah.
Gülşah, Gülşah.
Olamadı ya.
Bir ev atsana.
Bir saniye. Şimdi bunun boyu tamam mı? Normalde burada ama kız yürüdüğü için bu yukarı çıkmış. Bunun boyu böyle normalde.
Ha tamam o zaman.
Bunu böyle kabul ediyoruz. Şöyle dur.
Tamam ya, sen öyle dediysen öyle olsun ya.
Bunun boyu uzun. Böyle burada. Buna göre değerlendirin.
Anlamıyorum.
Uzun.
Yani fikir olarak zaten uzun alırdı bunu Özde. O yüzden kısa olması problem değil.
Aynen, yok sen gerçekten bu işi biliyorsun.
Yani Seray sen de bu kızdan kırmayayım diye
Sen bu işi
Teşekkür ederim Gülşah Hanım.
elinden geleni yapıyorsun,
biliyorsun.
Çok sağ olun.
anlamadım.
Ne alakası var arkadaşlar? Kız giyinmiş biliyor işini.
Yani böyle vizyonsuz yarışmacılar buradayken
Vallahi hiç kusura
Tuttun seni.
gerçekten Özde seni
bakmayın, ben proporsiyondan
Umut Bey, size küpemi
ayağa
keserim.
Gel
gösterebilir miyim?
kaldırıyorum.
bakayım gel küpeler. Of of küpeler yıkılıyor ya.
Özdeciğim küpeyi sen mi icat ettin? Tebrik ederim ya.
Özde sen gerçekten gustosu olan bir kız.
Teşekkür ederim.
Aksesuarda başka bir zevk.
Küpeler falan, makyaj falan üf.
Aksesuarda, bu kızın aksesuarda başka bir zevk.
Evet hayatım. Ya eleştirilecek bir noktası yok zaten.
Evet. Yani ben aynı fikirde değilim ama olsun.
Yok yok. İyi.
Sizin fikriniz ne?
Gülşah. Ne oluyor kızım?
Gülşah Hanım.
Gel kalk kalk, ne oluyor kızım?
Gülşah gel ya gel.
Neyse hazır düşmüşken biz programa devam edelim.
Tamam tamam.
Yani Seval sen de söylenecek yer var, söylenmeyecek yer var. Ya. Bazen ağzının şeyini yok bilmiyorsun.
Puanlara mı geçiyoruz? Ne oldu?
Puanlara geçelim. Çok uzadı bu mevzu.
Puanlara geçelim.
Yönetmenim kulağıma söylüyor.
Ay ben hiç ineğir takmam vallahi. Orada bıdı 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 duyamam.
Toparlayalım. Yazan bir kalem alabilir miyiz Gencay'cığım? Yazmıyor.
Her şeye bir memnuniyetsizlik.
<laughs> Ya bundan Ferdan'dır olur.
Teşekkür ederim. Sağ olun Gülşah.
Seray ters tutuyorsun.
Seray, telefonun çalıyor burada vız vız. <laughs> Onu bile kapatmamışsın. Ay kendimi tutamadım.
Evet.
Umut'u bekliyoruz gene.
29 dakika mı var?
Gülşah!
Deli olacağım.
Daha dur ya yazamadım daha ya. Dur Gülşah. Yazımı yazıyorum şurada.
Ya hadi hadi sıkıldım hadi. Bak yetişmem gerekiyor hadi.
Evet.
Sana bir dantelli, çiçekli, böcekli hepsinden bir 4.
Teşekkürler Umut Bey.
Ceketin kısa.
İyi gidiyorsun. Denemeye devam et ha.
Evet. Bitirdin mi?
Ya sen de bir... Ya ne gerek var gerginliğe?
Ceketin kısa ama fikir olarak güzel olduğu için 1,5'tan yıldızlı 5.
Vallahi ben hiç onlar gibi iyi konuşamayacağım.
1,5'ta.
Ama sen olduğun için bugün 4,5'tan 5 veriyorum.
Ne?
Teşekkür ederim. Başkası olsa 4 veririm. Su olsaydı kesin 4 veririm. Ay. Al çocuğum. Aslanım gördünüz mü? Yönetmen gördü.
Evet, şimdi yerlerimize geçebiliriz diye düşünüyorum.
Seray Hanım söyledi. Tabii geçeceğiz. <laughs> Beni kaldırıyor yerimden.
Kulağıma geldi arkadaşlar.
Hadi abi.